Ay hocam orada e, bir orada bir kadın mı var?
Burada bir kadın var, namaza oturmuş, ellerini kaldırmış, dua ediyor.
Başı, başı bağlı. Allah Allah. Allah Allah. Şu dua eden kadına bayıldım, bayıldım.
Bu kadının ellerini görüyor musunuz?
Görüyorum hocam.
Hem de
O el mi bebek mi diye bakıyorum.
bebek. Bakın bebeğin yüzünü ve kadının da yüzünü görün. Gözünün birisi şu, bir gözü bu, diğer gözü bu. Bebeğin de gözü şu, burnu bu. Bu kadın
Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım.
benden önce insanlar uyuyormuş, uyuyormuş. Allah rızası için söyleyin Sevinç Hanım. Bu kadar profesör, üniversitelerde bu kadar hoca var. Hiçbirisi anlattı mı bunları?
Hocam ilk kez görüyorum.
Hiçbir haber programında, hiçbir belgeselde, hiçbir sinema filminde, dizi filmde, çizgi filmde bunları gördünüz mü? Hayır. Kuzey Buz Denizi'nin altında. Peki bu kadın tesadüfen mi orada? Bütün meridyenler tam şuradan mı doğuyor?
Evet hocam.
Peki orası kadının neresi? Yani rahmi değil mi?
Rahmi mi?
Meridyenler bu kadının rahminden çıkıyorsa şuradan, bu tesadüf değil Sevinç.
Dondum.
Bu kadın çocuğu var mı? Var. Peki bu kadın çocuğunu kendi kendine mi doğuracak yoksa bir kocaya ihtiyacı var mı?
Yok.
Niye yok? Neden olmasın? Neden bu kadına bir kocayı fazla görüyoruz? Kocası olmasın mı? Kocasız mı olsun bu kadın? Bunun kocasını göstereyim mi size? Görmek.
Gösterin.
Bu kadın dünyanın neresindeydi? Kuzey Kutbu'ndaydı.
Kuzey Kutbu'nda suların altında.
Evet. E kocası nerede olur? Kocası nerede olur?
E, o da onun yakınında olması gerekir.
Hayır. Tam zıttında. Yani Güney Kutbu'nda. Şurası Antarktika mı ve Güney Kutbu mu?
Ay hocam yandı. Bütün teller gitti bende.
Şurası
Kuzeyle güney e, nereden nereye karşısındaki eşi nasıl güney ve kuzeyde olur?
kocasını görmek ister misiniz?
E, göreyim artık hocam bu kadar dolaştıktan sonra dünyayı.
Kocasının yüzü, kocasının gözü, ağzı ve boğazı. Oğlu da bu tarafa bakıyor. Oğlunun gözleri, oğlunun ağzı, bakın dişlek açmış ağzını, dişlek ağzı var. Bu da burnu. Şu da saçları. Gördünüz mü oğlunu?
Görüyorum hocam da.
Babalar ve oğullar. Bakın baba bu tarafta, oğlu da burada. Kafa kafaya vermiş baba oğul. Baba ve oğul net göründü mü Sevinç Hocam?
Ay hocam göründü de.
Antarktika kıtası ve bu tarafta çocuğun yüzü var değil mi? Bu tarafta da
Evet hocam.
babasının yüzü var. Ana ve kız var.
Evet hocam.
Peki neden bunlar zıt kutuplardalar? Duymak ister misiniz?
İsterim hocam tabii ki.
Dünyamızın ekseni eğik değil mi? E kim tutacak kuzey eksenini, kim tutacak güney eksenini? Dünyamız koca bir aile, kuzey ekseninde anne eksen ucunu tutar, güney ekseninde baba eksen ucunu tutar ve bu eksen eğikliği mevsimlerin oluşumunu sağlar. Dünyada ışığın adil şekilde yıl içinde dağılımını sağlar. Anne ve babanın görevi aileye adil biçimde davranmaktır. Güneşin ışınları dünyanın her tarafına eşit dağılabilsin diye kadın bir ucundan tutmuş eksenin, kocası bir ucundan tutmuş ve dünyayı döndürüyorlar.
Eş.
Şok olmaya hazır mısınız?
Oldum zaten hocam. Daha ol, o- daha olacak bir yer kalmamıştır herhalde.
Peki bakalım. Şimdi bence yeni bir şok daha geliyor. Burada kendi kuyruğunu ısıran bir adamın kafasını görüyor musunuz? Adamın ağzı şurası. Ağzını açmış. Bu onun kuyruğu, kendi kuyruğunu ısırıyor adam.
Ama o bir hayvan, o bir insan.
Şu, bu bir insan. Adam ağzını açmış, kuyruğunu ısırıyor.
Ama insan tamam da hocam a- adam niye bir hayvanın kuyruğunu ısırsın?
Ha, kendi kuyruğunu ısırıyor. Peki bu adamın gözü nerede?
Nasıl?
Şu o adamın gözü mü?
Tam, tam orada. Tam gösterdiğiniz yer.
Evet, göz. Burası şok olmaya hazır mısınız?
Oldum zaten hocam. Daha ol, o- daha olacak bir yer kalmamıştır herhalde.
Peki bakalım. Şimdi bence yeni bir şok daha geliyor. Burada kendi kuyruğunu ısıran bir adamın kafasını görüyor musunuz?
Adamın ağzı şurası. Ağzını açmış. Bu onun kuyruğu. Kendi kuyruğunu ısırıyor adam.
Ama o bir hayvan, o bir insan.
Şu. Bu bir insan. Adam ağzını açmış, kuyruğunu ısırıyor.
Ama insan tamam da hocam adam niye bir hayvanın kuyruğunu ısırsın?
Ha, kendi kuyruğunu ısırıyor. Peki bu adamın gözü nerede?
Nasıl?
Şu o adamın gözü mü?
Tam, tam orada. Tam gösterdiğiniz yer.
Evet, göz. Burası anne ve babanın görevi aileye adil biçimde davranmaktır. Güneşin ışınları dünyanın her tarafına eşit dağılabilsin diye kadın bir ucundan tutmuş eksenin, kocası bir ucundan tutmuş ve dünyayı döndürüyorlar.
Eş.
Ana ve kız var.
Evet hocam.
Peki neden bunlar zıt kutuplardalar? Duymak ister misiniz?
İsterim hocam tabii ki.
Dünyamızın ekseni eğik değil mi? E kim tutacak kuzey eksenini, kim tutacak güney eksenini? Dünyamız koca bir aile, kuzey ekseninde anne eksen ucunu tutar, güney ekseninde baba eksen ucunu tutar ve bu eksen eğikliği mevsimlerin oluşumunu sağlar. Dünyada ışığın adil şekilde yıl içinde dağılımını sağlar. Baba ve oğul net göründü mü Sevinç Hocam?
Ay hocam göründü de.
Antarktika kıtası ve bu tarafta çocuğun yüzü var değil mi? Bu tarafta da
Evet hocam.
babasının yüzü var. Kocasının gözü, ağzı ve boğazı. Oğlu da bu tarafa bakıyor. Oğlunun gözleri, oğlunun ağzı, bakın dişlek açmış ağzının dişlek ağzı var. Bu da burnu. Şu da saçları. Gördünüz mü oğlunu?
Görüyorum hocam da.
Babalar ve oğullar. Bakın baba bu tarafta, oğlu da burada. Kafa kafaya vermiş baba oğul. Kocası nerede olur?
E, o da onun yakınında olması gerekir.
Hayır. Tam zıttında. Yani Güney Kutbu'nda. Şurası Antarktika mı ve Güney Kutbu mu?
Ay hocam yandı. Bütün teller gitti bende.
Şurası
Kuzeyle güney e, nereden nereye karşısındaki eşi nasıl güney ve kuzeyde olur?
kocasını görmek ister misiniz?
E, göreyim artık hocam bu kadar dolaştıktan sonra dünyayı.
Kocasının yüzü. Bu kadın çocuğu var mı? Var. Peki bu kadın çocuğunu kendi kendine mi doğuracak yoksa bir kocaya ihtiyacı var mı?
Yok.
Niye yok? Neden olmasın? Neden bu kadına bir kocayı fazla görüyoruz? Kocası olmasın mı? Kocasız mı olsun bu kadın? Bunun kocasını göstereyim mi size? Görmek.
Gösterin.
Bu kadın dünyanın neresindeydi? Kuzey Kutbu'ndaydı.
Kuzey Kutbu'nda suların altında.
Evet. E kocası nerede olur? Bütün meridyenler tam şuradan mı doğuyor?
Evet hocam.
Peki orası kadının neresi? Yani rahmi değil mi?
Rahmi mi?
Meridyenler bu kadının rahminden çıkıyorsa şuradan, bu tesadüf değil Sayın Hocam.
Dondum.
Kuzey Buz Denizi'nin altında. Peki bu kadın tesadüfen mi orada? Allah rızası için söyleyin Sevinç Hanım. Bu kadar profesör, üniversitelerde bu kadar hoca var. Hiçbirisi anlattı mı bunları?
Hocam ilk kez görüyorum.
Hiçbir haber programında, hiçbir belgeselde, hiçbir sinema filminde, dizi filmde, çizgi filmde bunları gördünüz mü? Hayır. Gözünün birisi şu, bir gözü bu, diğer gözü bu. Bebeğin de gözü şu, burnu bu. Bu kadın
Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım.
benden önce insanlar uyuyormuş, uyuyormuş. Bu kadının ellerini görüyor musunuz?
Görüyorum hocam.
Hem de
O el mi bebek mi diye bakıyorum.
bebek. Bakın bebeğin yüzünü ve kadının da yüzünü görün.
Ay hocam orada bir orada bir kadın mı var?
Burada bir kadın var, namaza oturmuş, ellerini kaldırmış, dua ediyor.
Başı, başı bağlı. Allah Allah. Allah Allah. Şu dua eden kadına bayıldım, bayıldım.
Bu dev Manisa'dan konuşuyor. Spil Dağı'ndan konuşuyor bu dev.
Hocam iki tane göz var orada.
Evet, bir göz burada, bir göz burada. Burada da ağzı, beyni de Marmara Denizi'nin kendisi mi?
Ağzı var. Evet hocam. Burnu da var.
Burun delikleri bakın şurada.
Şaka.
İşte bu Zümrüt Anka dünyayı omuzları üzerinde taşıyor. Atlas dense dense bu Zümrüt Anka'ya denir. Çünkü bu sırtlamış dünyayı.
Ve bakın orası, şurası Güney Kutup.
Ay, meşalenin üstünde de zaten bir zümrüt rengi görüyorum.
Evet. Bakın şimdi Zümrüt Anka görüyor musunuz? Kafası ve kanatlarını açmış. Meşale buradaydı. Dünyayı ısır.
Meşaleyle.
Onun ağzından şurası meşale. Evet, Avustralya.
Hı hı.
Peki bu kuşun kafası, bu bir Zümrüt Anka'nın kafası, bu da kanatları. Kanatlarını açmış. Bakın Zümrüt Anka kanat açmış, uçuyor. Bu da Zümrüt Anka'nın kafası. İşte Zümrüt Anka dünyayı sırtına almış, uçuruyor.
Meşaleyle de yan yana.
Evet. Çünkü meşale bir Zümrüt Anka. Peki bir Zümrüt Anka mı bu meşale yoksa değil mi? Bakın bunu bir kuşun gövdesi olarak kabul edin. Burası da kuşun boynu olsa. Şurası kuşun kafası değil mi? Kuşun gözü, gagası, kafası. Burada denizin altında bir kuşun kafasını görüyor muyuz? Bakın gaga.
Evet, katman katman.
Gaga. Evet, denizin altı bu gaga, göz ve kafa. Ve burası da boyun. Boyun, beden, kafa, gaga. E bu Avustralya idi, meşaleydi, olimpiyat meşalesiydi, yanıyordu. Zümrüt Anka yanar. Tekrar küllerinden doğar. O yüzden Zümrüt Anka burada yanıyor. Ve boynu ve kafası. Ve bu Zümrüt Anka, bu Zümrüt Anka ile baş başa vermiş ikisi. Bu Zümrüt Anka dünyayı sırtlamış. Şöyle, kuşun kafası ve gagası.
Göremedim.
Ha?
Göremedim.
Olsun.
Anlayamadım bir dakika.
Şöyle deyin. Bu gaga, bu da kuşun kafası olsun. Kafa, gaga.
Evet,
Ve bu da kuşun kanatları. Kuş kanat açmış uçuyor. Kanat, bir kanadı burası, diğer kanadı da burası. Kanat. Ve bu da kuşun kafası.
evet.
E şimdi bir şey daha öğrenmek ister misiniz?
Ay hocam ya, vallahi billahi yemin ediyorum bu nasıl bir
Ben rüyada mıyım acaba diyorsunuz.
bilinç, nasıl bir nasıl bir bilinç, nasıl bir akış.
Peki,
Hakikaten hafsalam almıyor.
tabii. Şimdi şurada bir ne görüyorsunuz? Peki şurada bir at kafası görüyor musunuz? Atın ağzı,
Görüyorum, görüyorum, görüyorum.
gözü ve bu ha ve bu tek boynuzu, bu onun tek boynuzu.
Gözünü de görüyorum. Şu tarafta da şey gözü var. Gözüküyor.
Ve şurası da onun boynu, boyun, göz, tek boynuzu, ağzı.
Neden sumo güreşçileri öyle iriler, koca göbekliler? Çünkü Asya bir sumo güreşçisi de ondan.
Oy oy oy.
Bu sumo güreşçisi mi bu adam? Bakın. Kafası şu. Koca gövdesi bu.
Oy oy oy.
Bu Asya bir sumo güreşçisi ve şu onun ayağı, koca göbeğine bakın.
Oy oy oy.
Bu yani siz birine diyorsunuz ki evladım başına talih kuşu konsun, talih kuşu onun başına konuyor, sonra bir geliyor o talih kuşunu öldürmeye çalışıyor. Ne acı değil mi? Öyle olmasın diye bu ana, dünya ana oturuyor dua ediyor. Diyor ki ey yüce Allah'ım şu ayıya engel ol. Ağız, göz ve tam kafasında talih kuşu.